Birazcık belim ağrıyor, sandalyede oturarak namaz kılayım. Hayır, bu şekilde olmaz. Sandalye, tabure en son çaredir. Bunu kenara alıyoruz. Diyelim ayakta durabiliyoruz. Namaza ayakta başlarız. Ana düşüncemiz şu: namazı ayakta kılacağız. Kılamıyorsak yere oturacağız. Yerde bağdaş kuracağız. Yerde ayaklarımızı kıbleye uzatacağız. O da olmuyorsa tabure en son çare olacak. Diyelim ayaktayız. Tekbirimizi aldık. Surelerimizi okuduk. Rükû yapabiliyorsak rükûmuzu yapıyoruz. Ayakta durduk, Kur'an da okuduk. Tadil erkana da dikkat edeceğiz. Oturarak namaz kılıyoruz diye 4 rekat bir dakikada bitmeyecek. Subhane Rabbiyel Azimler, Subhane Rabbiyel A'lalar, tesbihatlar, rükûdan sonra doğrulmalar. Bunlar yerli yerince tadil erkana uyarak olacak. Yoksa namaz olmaz. Sıkıntımız var diye namazı hızlı kılmayacağız. Diyelim rükû yapabiliyoruz, ayaktayız ama yere oturamıyoruz. Ne yaparız? Rükûmuzu yaptık, rükûdan kalktık, secdeye gidiyoruz. Diyelim dizlerimiz ağrıyor. Secdemizi yapıyoruz. Dizleri bükemiyorsak bu şekil yine kılabiliriz. Böyle yaparız ve kalkarız. Dizleri kıramıyorsak. Hocam dizimde 35 tane platin var, sırtımda 40 tane. Nasıl kılabiliyorsak öyle kılacağız. Secde yapabiliyorsak o secdeyi yapmamız lazım. Ayakta duruyorsak ayakta durmamız lazım. Bunlar namazın farzlarındandır. Yapmazsak isteyerek, yani yapabiliyorsak ama biz yapmazsak, komple oturup kolayca kılarsak o namaz olmaz. Her yerimiz ağrıyorsa, sırtımız, dizimiz, bileğimiz, namaza en başta bu şekilde kılabiliriz. Böyle dururuz. Tekbirimizi alırız, elimizi bağlarız. Fatiha'mızı, suremizi okuruz. Rükû şudur. Az bir şey eğilme. Sonra rükûdan kalkarız. Rükûdan az daha fazla eğilme secdedir. Secdeleri bu şekil yaparız. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Namazı hiçbir şekilde hızlı kılmıyoruz. Diyelim sadece bağdaş kuruyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bu sefer bağdaş kurarak namazı kılarız. Böyle kılabiliyorsak böyle başlarız. Tekbir alırız. Ellerimizi bağlarız. Yine deminki gibi böyle durduğumuzda rükû şudur.
Secde de normal budur. Diğer bir türlü bağdaş kurarak namazımızı kılabiliriz. Ayaklarımızı uzatarak kılabiliriz. Hocam bunların hiçbirisini yapamıyorum. O zaman tabureyle bu sefer oturarak secdeye gideriz. Dediğimiz gibi oturarak başlayıp oturarak bitiriyorsak az bir şey eğilme rükûdur. Biraz daha fazla eğilme secdedir. Bu şekil namazımızı kılarız. Unutmayalım ki bu, tekrar söylüyorum, en son çaredir. Rabbim yaptığımız ibadetleri dergah hizmetinde kabul eylesin. Şöyle de çok mesaj geliyor. Hocam oturarak namaz kılıyorum. Allah kabul eder mi? Tadil-i erkana uyarsak, vücudumuzda sıkıntı varsa, o ibadeti zaten yapamıyorsak, gücümüz yettiğince yapmaya çalışıyorsak Rabbim kıldığımız namazları tabii ki kabul eder.